Kocaelispor'un Galatasaray'ı bir sıfır yendiği ve Süper Lig'in seyrini değiştirdiği on iki N C I hafta maçından sonra çalınan Şinanay şarkısı kadar Ne Oldu Yaram da haftaya damga vurdu. Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri isimli kült dizisinden tanınan şarkının Kocaelispor Galatasaray maçından sonra kullanılması şarkıyı yazan Ercan Saatçi'ye soruldu. Saatçi'nin cevabı kısa ve net oldu, güzel bir hiciv olmuş. S A A T Ç I, hakim ile durum farklı. Saatçi, şarkının statta çalınmasıyla ilgili kendilerinden izin alınmadığını, böyle bir izne ihtiyaç da olmadığının altını çizdi. Daha önce Galatasaray'ın Şinanay'ı kullanırken Ziyech'in tanıtımı için hakim şarkısını kullanmasına izin vermediğinin hatırlatılmasının ise tamamen farklı bir durum olduğunu söyledi. Cem Yılmaz'da cevap, söz ve bestesi Ercan Saatçi'ye ait olan şarkıyı Erşan Kuneri seslendiren Cem Yılmaz'a da yine Galatasaray'ın yenilgisinden sonra Ne Oldu Yaram şarkısının çalınması soruldu. Cem Yılmaz da kendince bir cevap verdi, ne oldu yaram kızdın mı? Cem Yılmaz, Erşan Kuneri kullandığı şarkıyla ilgili başka soru almadı. Şarkı şu şekilde başlıyor, Kocaelispor Galatasaray maçından sonra bir anda yeniden gündeme gelen Ne Oldu Yaram şarkısının ilk iki kıtası şu şekilde, ne oldum yaram? Ne oldum yaram? Bak kapanmıyor dağlandı yaram üstüme üstüme düşer gibiler düşene gizlice güler gibiler gözümde hayalin, dinmiyor yaram hiç kimse sormuyor, ne oldu yaran? Daha önce G Ö Z T E P E Y E söylendi, bu arada Kocaelispor stadında Ne Oldu Yaram İlk kez çalınmadı. Daha önce Göztepe'yi iki ila sıfır geriden gelip üç iki yendiklerinde stat hoparlöründen aynı şarkı çalındı. Ayrıca Ahlatçı Çorum maçında da tribünler hep bir ağızdan Ne Oldu Yaram şarkısını tezahürat haline getirip söyledi.